Arkadaşlar bugün Sonic oyunu oynuyoruz. Hadi geçelim.
Merhaba arkadaşlar, bir de ben yanım. Ay bir de ben varım. Kardeşimin abisi. Lütfen ona e, yüz abone olmasına yardımcı olun. O zaman başlayalım hadi.
Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar Roblox'ta çekebiliriz sizler için. Roblox'ta da Sonic oyunu yapabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi burada direkt kutu alabiliyorsunuz. Arkadaşlar beyaz Sonic var.
Bu zaten vardı.
Bak arkadaşlar size neler göstereyim, bu var.
Ama karakterin azdı ama. Aa, şunu seç. Bunu. Hadi başla o zaman.
Arkadaşlar bu kaykaylı da size göstereyim şöyle Sonic arkadaşlar. Bu da siyah Sonic.
Arkadaşlar şu an kardeşim yetmiş yedi abone. Ee, ona yardımcı olun.
Ne?
Arkadaşlar şu an kardeşimin abonesine bakıyorum. Şu an yetmiş yedi abone, on yedi video. Benim abonemden bile daha çok arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu abime inanmayın.
Arkadaşlar benim videomu
Daha onun abonesi yüz olursa he seninki az der ya.
arkadaşlar ya arkadaşlar desteklerinizi gösterin. yüz abone olacağım.
Arkadaşlar
Yani benim videomu biliyorsunuz yani Süper Adam falan.
Arkadaşlar benim de bu yanıma abim gelmiş. Benim abonem de bunlarmış.
Evet arkadaşlar, benim kardeşimin abonesi benden daha çok. Benimkisi yetmiş bir abone, onunkisi yetmiş yedi.
Arkadaşlar ya arkadaşlar ya buna inanmayın.
Çok saçma.
Benim, benim abonem daha çok değil ki.
Evet çok. Benimkisi yetmiş bir abone, seninkisi.
Ha. Tamam.
Benimkisi yetmiş yedi. Neyse hadi Miraç.
Elma parlar.
Sen videonu çek. Ben de o zaman
Arkadaşlar. Tamam abi. Arkadaşlar abim de böyle insanlar gücü verin. Arkadaşlar sizi amınıza koyayım. Arkadaşlar sizlerle birlikte video kapatacağız.